10 yıllık, 20 yıllık binalar peş peşe yaşanan depremlerde yerle bir olurken Hatay Payas'da Mimar Sinan'ın 449 yıl önce yaptırdığı Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi son depremden de sapasağlam çıktı. Şimdi o büyüleyici yapı depremzedelere ev sahipliği yapıyor.
Hala büyüleyici ve hala dimdik ayakta.
Burası 449 yıllık bir yapı.
449 yıllık yapı hasar almadığı gibi depremzedeler için de en güvenli limanlardan biri oldu. Burası acının merkezi Hatay'da kurtarılmış bir bölgeye dönüşen Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi.
Mimar Sinan tarafından bu yapı inşa edilmişti 1574 yılında.
Planını, projesini 1574 yılında Mimar Sinan'ın çizdiği külliye büyük yaralar açan son depremlerden de sapasağlam çıkmayı başardı.
Bölgede ayakta kalan yapılar da var. Biz o yapılardan bir tanesi olan Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'ndeyiz.
Tek bir hasar yoktu yapıda, hemen kapıları açıldı. Hem içinde hem de güvenli çevresinde depremzedeler rahat bir nefes aldı.
449 yıldır ayakta olan bu bina depremde de en ufak bir hasar almadı.
Günlerdir depremzedelerin evine dönüşen tarihi yapı büyüleyici görüntüsüyle bölgede hem geçmişi hem de geleceği selamlamaya devam ediyor.